Abi balığı nasıl kaçırdın anlat.
Oğlum balığı ben kaçırmadım. Bak balığı, balığı değil balıkları gördüm. Beş tane. Hepsi böyle bak dana gibi. Ondan sonra hemen koydalar. Önümden geçtiler, sana vardım zaten. Kasım gel diye sen ağzını açıyorsun tabii. Ondan sonra hemen oltayı ayarladım.
Ağzımız aşağısı gitti.
Daralak. Ondan sonra koydum oltayı. Asıldığım gibi tıkırt dedi zaten. Ondan sonra kalama açık mıydı kapalı mıydı bilmiyorum. Zaten kalamaya bakmaya vakit olmadı.
Pof.
Şöyle bir kaldırdım, pof dedi. Abi bak balık kaçabilir, her şey olabilir. Ya bak bu ip, ip misina. İp misinayı koparmış. Nasıl balık sen tahmin et. Gördüm, gördüğüm gibi attım aldım.
Evet abi sonra.
Balıkçılık bunu gerektirir ama maalesef malzeme izin vermedi.
Evet abi biz bu video çekmesek ne olurdu? Kimse inanmazdı buna.
Abi yine kimse inanmayacaklar.
<laughs> Balıkçı olanlar.
Ama ben biliyorum, sen kendin gördün.
<laughs>
Ben bir şey demiyorum abi. İnanan inansın.
Abi bugün bugün cidden kaçırdığımız en büyük balık da valla.
Problem yok.